Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Manchester United futbol tarihinin en büyük kulüplerinden biri. Ancak dürüst olmak gerekirse Old Trafford'da oynamak herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Buradaki baskı, yüksek beklentiler ve acımasız ortam birçok oyuncu için büyük bir sınav haline geliyor. Yıllar içinde büyük hayallerle bu takıma katılan pek çok isim farklı zorluklarla karşılaştı. Sert eleştirilere maruz kaldı ve sonunda takımdan ayrılmak zorunda kaldı. Bu videoda Manchester United'da başarısız olup sonrasında parlayan oyunculardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Matteo Darmian. Darmian kariyerinde geç çıkış yapmış, yirmi altı yaşına geldiğinde United'ın yolunu tutmuştu. iki bin on beş yılında Torino'dan transfer edilen oyuncu için önemli bir yatırım yapılsa da beklentilerin altında kalmıştı. Burada geçirdiği dört sezonda düzenli oynamakta zorlandı ve rotasyondaki Luke Shaw'un epey arkasında kaldı. Kariyerinin giderek düştüğünü fark eden Darmian, İtalya'ya bu kez Parma formasıyla geri dönmüştü. Bu hamle tecrübeli beke ilaç gibi geldi ve burada geçirdiği tek sezonda kendini buldu. Inter kapısını çalmış ve oyuncuyu cüzi bir satın alma opsiyonuyla kadrosuna eklemişti. Darmian o dönemden bu yana İtalyan devinin formasını giyiyor ve kısa sürede başarıdan başarıya koşan takımının önemli bir parçası haline geldi. Inzaghi bek orijinli bir oyuncu olmasına rağmen onu üçlü savunmanın bir parçası haline getirdi ve bu değişim Darmian'ın adeta küllerinden doğmasına sebep oldu. otuz beş yaşına gelmesine rağmen hala üst seviyede oynayabilecek kapasitede. Inter muhtemelen onu bir süre daha takımda tutmaya çalışacak. Anthony Elanga. Elanga United'ın altyapısından çıkış yapmıştı. Hatta o dönem pozisyondaki oyuncuların formsuzluğu sebebiyle beklenenden de fazla şans bulmuştu. Hızıyla öne çıksa da son tercihleri takımın başını epey ağrıtmıştı. İsveçli oyuncu kısa sürede çıktığı elli beş maçta sadece dört gol atabilmişti. United performansından memnun kalmamış olmalı ki iki sezon içinde genç ismi on beş milyon euro karşılığında Nottingham Forest'a sattı. Başlangıçta her şey normal görünüyordu. Elanga ilk sekiz maçında sadece bir kez fileleri havalandırmıştı. Hatta Forest'lı taraftarlar tarafından da benzer eleştirilere maruz kalmıştı. Ancak Nuno Espirito Santo'nun gelişiyle oyuncu hayat buldu ve performansı aniden yükseldi. Sezonun flash takımı Forest'ta kadroya yerleşti ve on birin vazgeçilmezi oldu. Bu sıralar Şampiyonlar Ligi bileti kapmak için mücadele eden takımının en kilit oyuncularından birisi. Bu sezon şans bulduğu yirmi dört maçta on bir gole direkt olarak katkı verdi. Ters kanatta birlikte oynadığı Hudson-Odoi'yla eski takımlarını pişman etmeye devam ediyorlar. United'dan ayrılması muhtemelen kariyer adına verdiği en iyi karardı. Antony. Antony'nin United'daki dönemi tam bir felaketti. Ten Hag'ın eski öğrencisini kadrosunda görmek istemesi üzerine transfer için tam tamına doksan beş milyon euroluk dev bir yatırım yapılmıştı. Antony İngiltere'deki kariyerine Arsenal'e karşı gol atarak başlasa da devamı gelmedi. Sahada gösterdikleri şok ediciydi. Kimse bu oyuncu için neden bu kadar büyük bir para ödendiğini anlam veremiyordu.
Ajax'ta büyük bir potansiyel olarak görülse de United'daki performansıyla dalga konusu olmuştu. Brezilyalı kanat oyuncusu geçtiğimiz sezonu sadece bir golle noktalaması üzerine iyice denklemden çıktı. Onu göndermenin yollarını arayan Kırmızı Şeytanlar, Antony'yi nihayet Real Betis'e kiralanması konusunda ikna etti. Oyuncu İspanya'nın yolunu tutmasından bu yana yeniden kendisini bulmuş gibi. Betis formasıyla çıktığı ilk sekiz maçta toplamda altı gole doğrudan katkı verdi. Üst üste iki kez maçın oyuncusu seçilirken Pellegrini altında yükselişe geçtiğini söylemek gerek. Elbette konuşmak için henüz erken. Fakat Betis'in sistemine oturmuş gibi gözüküyor. Bu formunu sürdürebilirse United'dan kalıcı olarak ayrılmak her taraf için en iyi çözüm olabilir. Scott McTominay. Manchester ekibinin bir diğer altyapı ürünü. Takımı adına iki yüz elliden fazla maça çıkarken birçok kritik gol attı. Hatta kupalar kazandı. Ancak İngiltere'deki dönemi boyunca teknik bir orta sahadan çok yorulmak bilmeyen bir koşucuydu ve bu United taraftarı için yeterli değildi. Altı numaralarından kesinlikle çok daha fazlasını talep ediyorlardı. Yıllarca Fred'le birlikte United orta sahasının vazgeçilmezi oldular. Takımın aksayan birçok bölgesi olmasına rağmen yönetim sorunu orta sahada gördü ve kulüp para ihtiyacı olduğunda bu ikiliyi satmayı mantıklı buldu. Öncelikle ülkemizin yolunu tutan Fred'in ardından McTominay'in de yaklaşık otuz milyon euro karşılığında Napoli'ye gitmesine onay verildi. Ancak kabul etmek gerekir ki kimse ondan bu sezon yakaladığı çıkışı beklemiyordu. Conte altında şampiyonluk yarışı veren Napoli'nin kritik parçalarından birisi haline geldi ve verdiği katkıyla bir orta saha olmasına rağmen takımın en önemli gol silahlarından birisi. Şimdiye kadar yedi kez fileleri sarstı. Bu gidişle çift hanelere ulaşacak gibi. Angel Gomes. Gomes bir zamanlar United'ın sıradaki genç yıldızı olarak gösteriliyordu. Onu altyapıdan itibaren takip etmeye başlayan scoutlar başarabileceklerinin farkındaydı. Bu da henüz sadece on altı yaşında A takımla birlikte ilk maçına çıkmasına sebep oldu. Ancak yüksek beklentilere rağmen ne Mourinho ne de Solskjaer döneminde şans bulamadı. iki bin yirmi yılında gönderilmeden önce sadece on maçta süre bulabilmişti. Lille potansiyeline güvendi ve onu bedelsiz bir şekilde kadrosuna ekledi. İlk sezonunda Boavista'ya kiralık gönderilmiş ve gelişim adına kritik bir karar olmuştu. Daha sonrasında Fransız ekibine geri dönen Gomes, o dönemden bu yana kariyerini harika bir şekilde yeniden inşa etti. Yükselen formuyla geçtiğimiz aylarda İngiltere kadrosuna davet edildi. Fakat Lille'le olan kontratın bitimine aylar kaldı ve taraflar henüz bir anlaşma sağlamış değil. Ruben Amorim'in takıma geri getirmek istediğine dair söylentiler var. Fakat farklı bir maceraya atılması Gomes için daha iyi olabilir. Gerard Pique. Pique'nin kariyerine United'da başladığı aslında pek bilinmez. Kazandığı dokuz La Liga şampiyonluğu, üç Şampiyonlar Ligi ve bir Dünya Kupası'yla bir Barcelona ikonu olan oyuncunun İngiltere kariyeri efsane olmaktan çok uzaktı. iki bin dört yılında La Masia'dan transfer edilen İspanyol defans, Vidic ve Ferdinand gibi isimleri zor da olsa geride bıraktı. Fakat sadece yirmi üç maçta forma giymesinin ardından beş milyon gibi cüzi bir bedele Barcelona'ya geri döndü. Buradan itibaren Pique, Guardiola'nın kazanılmadık başarı bırakmayan kadrosuna dahil oldu. Hatta iki bin dokuz Şampiyonlar Ligi finalinde eski takımını bile yenmişti. Ferguson muhtemelen onu sattığına defalarca pişman olmuştur. Memphis Depay.
Depay, Van Gaal yönetimindeki United'ın en önemli transferlerinden birisiydi. Yaklaşık otuz beş milyon euroluk önemli bir bedel ödenmişti. Ancak oyuncu hayal kırıklıklarıyla dolu geçen sezonun ardından kulüp ona bir şans daha sunmayı reddetmiş ve o bölgeye altyapıdan çıkan Rashford'u yerleştirmeyi hedeflemişti. İngiliz kanat oyuncusu beklendiği üzere on bire dahil oldu ve önemli bir oyuncu haline geldi. Fakat bu sırada Depay, Lyon formasıyla inanılmaz bir çıkış yakaladı ve kısa sürede dev ekiplerin gözdesi haline geldi. Hollandalı oyuncu burada önemli bir gelişim kat etse de sıradaki hamlesini yapmakta biraz geç kaldı. iki bin yirmi bir yılında bedelsiz bir şekilde Barcelona'nın, daha sonrasında Atletico Madrid'in yolunu tuttu. Fakat Depay bir türlü Lyon günlerine geri dönemedi ve son olarak Corinthians'a transfer oldu. Kariyeri boyunca yaptığı tercihlerin şu anki durumuna etkisi olduğunu söylemek gerek. Yetenekleri kesinlikle tartışılmazdı. Fakat kendisi için doğru sistemi bulamadı. Diego Forlan. Forlan'ın United'da başarılı anları vardı. Southampton ve Chelsea gibi ekiplere attığı goller belki de Premier Ligi kazanmalarına sebep olmuştu. Fakat gerçekçi olmak gerekirse burada unutulması gereken bir dönem geçirdi. Uzun süre gol atamadığı periyotlar yaşadı. Hatta bir keresinde gol orucunu bozması tam tamına yirmi yedi maç sürmüştü. Van Nistelrooy gibi bir ismin yanında bu performansla şans bulması neredeyse imkansızdı. Ki daha sonrasında Wayne Rooney'nin de denkleme dahil olmasıyla tamamen planlar arasından çıktı. Böylelikle iki bin dört yılında yeni bir maceraya atılmak adına Villarreal'in yolunu tuttu. Onun için her şey bu hamleyle başladı. Forlan İspanya'da Atletico Madrid forması da giymiş ve bu süreçte attığı yüz elli beş golle bir La Liga efsanesi haline gelmişti. Üstelik iki altın ayakkabının da sahibi olmuştu. iki bin on Dünya Kupası'nı unutmamak gerek. Ülkesi Uruguay'ı tek başına sırtlamış ve açık ara gol kralı olmuştu. Şampiyonluğa uzak kalsalar da uzun süre unutulmayacak bir performansa imza atmıştı. United'ın bu halini hiçbir zaman görmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Henrikh Mkhitaryan. Dortmund'da gösterdiği inanılmaz performansın ardından iki bin on altıda United'ın yolunu tuttu. Ancak hiçbir zaman bekleneni veremedi. Tabii ki Kırmızı Şeytanların Avrupa Ligi kupasına uzanmasına finalde attığı golle büyük etki etti. Yine de zaman içerisinde Mourinho'nun gözünden düştü ve hatta Portekizli çalıştırıcı onu ortadan kaybolmakla suçladı. iki bin on sekizin başında bir takas anlaşmasının parçası olarak kullanıldı ve Arsenal'in yolunu tuttu. Premier Lig'in ona göre olmadığı ortadaydı. Ancak İtalya'nın yolunu tutmasıyla işler tamamen değişti. Roma'da kariyerini yeniden canlandırmasının ardından bir üst seviye Inter formasıyla geri döndü. Burada adeta küllerinden doğan Mkhitaryan yaşına rağmen takımına önemli bir katkı veriyor. Takımıyla birlikte İtalya şampiyonluğuna ulaşırken Şampiyonlar Ligi finaline kadar yükselmeyi başardı. otuz altı yaşında fakat hala Inzaghi'nin ilk tercihlerinden. Kariyerinin erken aşamasında kaleye daha yakın oynarken bu sıralar orta sahada daha derin bir rolde görev alıyor. Son dönemdeki başarısıyla dikkat çeken Inter'in gizli kahramanlarından. Tim Howard.
United, Peter Schmeichel'ın takımdan ayrılmasının ardından yerini doldurmakta epey zorlandı. Yaklaşık dört sezon boyunca farklı isimler denendi. Fakat hiçbiri dikiş tutturamadı. iki bin üç yılına gelindiğinde Amerikalı file bekçisi sıradaki adaydı. Fakat o da kulübü etkilemekte zorlandı ve Van der Sar'ın gelişiyle yerini tamamen kaybetti. Neyse ki iki bin yedi yılında Everton ona yeniden bir başlangıç yapma fırsatı sundu. İşte parladığı yer tam olarak burasıydı. dokuz yıl boyunca dört yüz on dört maçta forma giyen file bekçisi, keskin refleksleri ve liderlik özelliğiyle taraftarların gözdesi haline geldi. Hatta ortaya koyduklarıyla Premier Lig tarihinde en fazla gol yemeden maç tamamlayan kaleciler arasında ilk ona girdi. O da böylelikle bazen bir oyuncunun tek ihtiyacının Old Trafford'dan ayrılmak olduğunu kanıtladı. Listemiz bu şekilde. Peki sizce United hangi oyuncuya bir şans daha tanımalıydı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.